Herkese tekrar merhaba. Pazar gününün son saatlerindeyiz ve Dilovası merkezde önemli bir konu için toplanmış durumdayız. İlçe başkanlığımız, belediye meclisi üyesi, tüm arkadaşlarımız ve muhtarlarımız burada ve Dilovası ile ilgili önemli bir hususu konuşacağız. Dilovası 3-4 gün öncesinden sadece Dilovası'nda değil, sadece Kocaeli'nde değil, Türkiye'de konuşulmaya başlandı. Çünkü Dilovası'nın bazı mahallelerinin kaldırılması ile ilgili bir bakanlık kararı medyaya düştü. Bu şok etkisi yarattı. Acaba Dilovası'nda Diliskelesi ve Fatih mahalleleri açıklandı. Ve bundan sonra acaba içinde bulunduğumuz Dilovası da mı ortadan kaldırılacak ve sanayi tesislerine peşkeş çekilecek ve Dilovası'nda yerleşim bitecek mi diye çok önemli bir soru gündeme geldi. Neler oluyor, neler bitiyor? Yıllardır biz Dilovası'ndaki çevre kirliliğini eleştiriyoruz. Gerekenlerin yapılmasını söylüyoruz. Az evvel de Çerkeşli Köyü civarları ve diğer pek çok çevreyle ilgili meseleyi çevrede tespit ettik. Bütün bunları eleştirdik. Ama eleştirileri gereğini yapmak ve düzeltmek yerine Bakanlık, Çevre Bakanlığı önemli bir adım atıyor. Herkesi tedirgin eden bir adım atıyor ve Diliskelesi Mahallesi, Fatih Mahallesi başta olmak üzere belli ki bu mahalleleri ve daha sonra Dilovası'nı ortadan kaldırmaya yönelik adımlar atılma ihtimali var. Şimdi bu çok ciddi bir durum. Ve o yüzden biz Dilovası merkezdeyiz. İşte biliyorsunuz burada bir belediye vardı. Meteor mu düştü bilmiyoruz ama hala burada bir inşaat yok. Belediye binası yükselmiyor. Yani bunu kaç defa eleştirdik ama anlaşılan burada belediye binasının da yapılmamasına neden olan bir başka olay var demek ki. Yani belediye binasını acaba Dilovası'ndaki yerleşimi bitirmek için mi yapmıyorlar diye çok önemli bir soru işareti ortaya çıkıyor. Acaba arkada gördüğümüz belediye binası Dilovası'nda artık bir yerleşim olayı biteceği için mi yapılmıyor diye bir soru da gündeme geliyor. Evet, biz olayın ilk şahitlerinden ve bu konu üzerinde en çok tartışmanın olduğu mahalleden, Diliskelesi Mahallesi'nden Sayın Muhtarımız Adem Kaya ile görüşmek istiyoruz. Adem